Evet arkadaşlar, Şükrü Özgür, Kazan Kazan Dünyası kanalı Yeşil Yurt köyündeyiz ve Cahit Usta ile tanıştık. Cahit Usta kendisi bize yardımcı oldu. Yayınlayabilirsiniz dedi. Bir sohbet edeceğiz bize izin verirse. Cahit Bey, sizi tanıyalım. Siz kaç yıldır buradasınız?
Ben doğma büyüme buraya.
Öyle mi? Ha, doğma büyüme. Hep bu iş mi?
Hayır, taş duvar ustasıyım ben.
Taş duvar ustası. Sonra bu ne kadar oldu bu iş? Neler yapıyorsunuz?
10 sene.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Zeytin ağacından sulu tahtaları, tabaklar, onun gibi şeyler.
Neler burada bize gösterebilir misiniz? Neler var? En yeni yaptığınız mesela en son.
En son yaptığım bir tane büyük tabak yaptım. Bir ayarını.
Evet. Tornayı da siz kendiniz yaptınız herhalde. Sizde yaratıcılık da var, mühendislik de var yani. Mühendislik eğitimi aldınız galiba.
Hayır.
Çekirdekten.
Her şey kendi.
Harika. <laughs> İşte arkadaşlar, meslek sahibi olmak böyle bir şey. Cahit Bey dünya neresine gitse bu mesleği sayesinde kendi ayakları üzerinde yaşamını idame ettirir.
Yani.
Her zaman baş köşede olur. Sanatkarlık böyle bir şey. Şimdi iş güvenliği uzmanı olarak Cahit Bey gerekli güvenlik önlemlerini de alıyor. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar isterseniz profesyonel, isterseniz amatör olun, mutlaka kendinizi koruyun. Siz çok değerlisiniz.
Bunu takmadığınızda yüzünüze vurur şey yapar.
Evet. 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 Kesinlikle öyle. Evet. Biz de uzaktan bakalım.
Evet.
Evet.
Evet, gerçekten bu.
Şöyle şeyi de bir dolaşalım. İçerideki şöyle tarayalım. Malzemeler var. Şu içeriği tarayalım.
Orası o daha mı adapte oldu?
Şurada.
Ha.
Şöyle yukarıdan.
Öyle.
Cahit Bey, bu ne oluyor şimdi?
Bu tabak olacak.
Tabak olacak. Ne kadar sürer bunu yapmak?
Vallahi yarım saat aşağı yukarı yarım saat.
Bu burada çıktıktan sonra üstüne bir şey sürüyor musunuz?
Zeytinyağı sürüyor.
Zeytinyağı, başka
Ağacın kendi doğal şeyi zeytinyağı. Başka bir şey yok.
sır falan bir şey yok.
Yok.
Peki bunları yıkama makineye falan atılıyor mu bunlar? Yok.
Hayır. Bak bunun düşmanı zaten çamaşır şey bulaşık makinesi.
Ha, nasıl yapıyoruz temizlemek için?
Bunu yıkadığınız kurulayıp akabinde biraz zeytinyağı döküp pamukla sileceksiniz. Bu kadar.
Anladım. Peki. Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Güzel günler.